Herkese selamun aleyküm Slot Yarbay ailesi. <clears throat> Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Şöyle seksen bin T L kasayla geldik dostlar. Neredeyiz? Prenses'teyiz. Dedeyi terk ettim. Bu aralar dedeye gitmiyorum yine. <clears throat> Dedeyi bıraktım birkaç gün. Prenses'teyiz. Var mı şöyle büyük çarpan, hızlı bir bonus? Var mı lan prensesim, çarpık bacaklım? <clears throat> Bu arada dostlar, güvenle oynadığım siteyi linki ayrıca Telegram kanal linkim yorumlar kısmında mevcut. Hop çarpan yok.
Cosmic riches.
O yedi yüz elli x. Yürü ananı sikeyim senin. Yürü lan amına koyayım. Nice oğlum be. Koyduk çocuğu be. Koyduk çocuğu be. Oha. Sen nesin be? Sen nesin be oğlum be? Sen nesin be? Of be, kasaya bak. Ananı sikeyim. <laughs> Yuh, girer girmez sen nesin be prensesim be? Sen nesin be? Helal lan sana. Helal lan sana. Senin canını yerim lan. Senin canını yerim lan. Of be, kasaya bak kasaya. <laughs> İşte bu güzel. İşte bu güzel. Hadi oğlum bir milyona doğru lan. Ulan yedi yüz elli x harbi güzel yerde yakaladı be. Harbi güzel. Lan ilk anlıyor, algılayamadım onun ne olduğunu. <laughs> Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Helal. Yap şu kasayı bir milyondan prenses. Çarpık bacaklım benim. Hadi. Güzelim. Çok iyisin sen ya. Çok iyisin sen ya.
Celestial bliss.
<laughs> Güzel güzel. Bir de bonus. Sıradaki bonus. Sıradaki bonus.
Oh.
Dostlar oyunu otuz saniye durduruyorum. Herkes kanala bir abone olabilir mi canlar? Herkes iki saniye kanala bir abone olup gelsin. Hemen alttan herkes bir abone olsun dostlar, canlar. Seviyorum sizleri. Devam. <clears throat> Devam. Bir saniye. Hadi lan prensesim. Hadi lan prensesim. Kapat abi, ver. Battı balık yan gider. Ver prenses. <laughs> MaxBet'ten satın alın. Ver. Lan yedi yüz elli x be.
Free spins. Let's go. Meteor blast. Celestial bliss.
Var mı? Boş. Alt limit altı yüz bin dostlar. altı yüz bin de bırakırım abi. altı yüz bin de bırakırım.
Constellation kiss. Cosmic riches.
dört. Daha yeni bir dört attı. Çok az.
Stardust magic.
Vallahi çok az.
Meteor blast.
Ama sıkıntı yok. Kasamız efsane. <laughs> Kasamız efsane.
Speed of light.
Yok mu lan? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Congratulations.
Devam. İki kere daha alacağım. altı yüz bin alt limit abi ver. Ver altı yüz bin de bırakırım. Daha işim olmaz.
Three spins. Let's go.
Uzatmayla başladılar. Burada da mı büyük geliyor acaba? <clears throat> Hadi iki gözüm.
Celestial bliss.
Prensesim benim. Boş geçme.
Speed of light.
Canını yerim senin. Bir daha sarı çarpan. Güzel çarpan. Gayet hoş. Gayet hoş. Bu da olur.
So bright.
Lan be. Lan çok boş geçiyor. Prenses. Üzme beni. Hadi. Çarpık bacak hadi.
Meteor blast.
Ne var? Ne var? Ne var?
Nice. Star power.
Yıldız lan. Olur olur olur. Bir çarpan da <clears throat> iyidir iyidir. İyidir.
To the stars.
İki de burada.
Great.
Dört lan, gözüm de görmüyor artık küçük çarpanları. <laughs> Küçük çarpanları gözüm de görmüyor. Şuraya kalp ver.
Stardust magic.
Güzelsin. Mavi. Olur olur. Böyle de olur. Böyle de olur. Böyle de olur. Gayet güzel olur. <clears throat> Hadi adım adım bir milyona. Bir tane atar mısın lan? Çok iyisin ya. Ağzımla oynuyorum. Vallahi ne istesem atıyor. Harbi ne istesem atıyor. Çarpan istemeyi unuttum oraya dostlar. <laughs> Kasa yüksek olunca öyle oluyor demek ki. Haydi lan.
Star power.
<clears throat> Çok iyi ya.
Magnificent.
Harbiden çok iyi. Son beş. Boş geçme. Canını yerim senin. Boş geçme güzelim be.
Star power.
Kaç? dört.
Nice.
yirmi altı çarpan. Gayet güzel bir çarpan var.
Stardust magic.
Gayet güzel bir çarpan var.
Celestial bliss. Congratulations.
Ver ver bir daha ver. Ver. Ver iki gözüm benim ver.
Three spins.
Let's go!
Lan kasayı var ya uçurdum uçurdum. Prenses çok hızlı uçurdum.
So bright!
Hemen kaçmam lazım. bir milyon ya yapıyorsun ya da ben bu parayı çekiyorum prenses.
Cosmic riches!
beş güzel. Ya bir milyon ya da ben bu parayı böyle çekiyorum.
Speed of light!
Hiçbir şey yok lan.
Speed of light! Cosmic riches!
on üç güzel. Olur. on üç on sekiz. sekiz spin devam.
Celestial bliss! Magnificent!
Kalpler lan. Kalp sarı. Kalp de geldi. Şimdi çarpan iki gözüm. Lan çarpan artık. Atmadı değil mi? Vallahi çarpan atmadı. Şuraya bak. Biz diyoruz kasayı bir milyon yap. Sen olduğun yerde saydırıyorsun bizi.
Stardust magic!
Prenses olmuyor böyle. Hadi çarpan. Lan şuraya çarpan at be. Terbiyesiz herif. Ananı satayım güneş. Bir tane geldi geldi. Güneş de geldi. Ver çarpanı amına koyayım ver. Çarpanı ver lan. Lan çarpan amına koyayım gitti paracıklar gitti.
Cosmic riches!
Gitti, ben küstüm abi, oynamıyorum. yedi yüz bin çekim talebi.
Congratulations!
Dostlar Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Küstüm ben, oynamıyorum, gidiyorum abi.